Abi nerede kaldın sen?
Benim akşam biraz işim çıktı, o yüzden geciktim, kusura bakma.
Benden daha mı çok önemli?
Senden daha önemli ne olabilir? Ha? Senden daha önemli ne olabilir? Oo.
Hı.
<laughs> İyi, tabii ki. Senden daha önemli hiçbir şeyim olamaz.
Beni götüreceksin değil mi?
Seni götüreceğim. Nereye istersen götüreceğim. Nereye istersen.
Bütün gece seni sayıkladı yine.
Akşama geliriz. Kocaman sarıl bana hadi. Kocaman. Hoppa! <laughs> Başka bir yere gitmek ister. Nereye gitmek istersin?
Çikolata yemeği bir de top oynamayı bir de nereye? Parka.
Parka. <laughs> Tamam. Şimdi prensesi arka koltuğa alalım. Dikkatli dikkatli. Hoppa! <laughs> Tuttum ama. Tuttum ama, tuttum ama, tuttum ama. <laughs>
Bunu kanatlarımı yapacağım.
Sen bunu e, teselli gibi düşün.
Ne gibi?
<laughs> Teselli yani böyle mutsuzken mesela oyun kaybedince mutlu olmak için yapılan şey gibi. Mesela ben üzgünken seni görünce mutlu oluyorum, onun gibi.
Üzgün müydün ki?
Birazcık. Şu kadarcık.
Neden?
Derinden sevdiğim bir şey kaybettim.
Ben de dün oyuncağımı kaybettim. Seni çok iyi anlıyorum. Çok üzülmüştüm.
Ya. Peki sonra ne oldu?
Onu ararken daha güzelini buldum.
Hı. Aferin sana, çak. Oh.
Evren.
O kim?
Şey, e, ben e, Ruhi Bey'den öğrendim burada olduğunu.
Ufaklık.
Rahatsız olmaz dedi ama.
Oh. Yanılmış. Eğer biriyle görüşmek isteseydim telefonum açık olurdu.
Doğru diyorsun, haklısın. Kusura bakma.
Ya gitmesin, kalede durursun. Durur musun ufaklık?
Pardon, duyamadım.
Durur musun ufaklık? Kalede dur.
Ya, ya buradaki ufaklık ben miyim acaba ya?
Evet, Evren dedi.
Sen şimdi boş ver onu. Gel biz seninle kendimiz tanışalım. Ben Ece.
Benim adım Mila.
Ay memnun oldum Milacığım.
Ben de memnun oldum.
Oh.
Oynayacağım mı?
Milacığım şimdi abin pek istemiyor gibi. Ben de birazcık üzgünüm. Pek oyun havamda değil gibiyim. Ama belki başka bir gün oynarız, olur mu?
Olsun, teselli olur.
Ne olur?
Teselli.
Aha bak sen ya.
Zorlama istersen Milacığım. İstemiyordur belki ablam.
Uf, neyin de böyle gıcık. Üsttekileri diye oynamıyorlar.
Ben. Bir de üstüm kirleniyor diye. Aa. Ay hayatta inanmam.
Oynayacak.
Evet küçük hanım. Ama bir şartım var, şimdiden söyleyeyim. Abiciğine söyle. Tek başıma kalede durmam. Arada o da geçiversin bir zahmet. Anlaştık mı?
Anlaş.
Çak.
E sen oyuna girdin, bir de kural koyuyorsun ha.
Vallahi anlaştık bile. İşine gelirse.
İşine gelirse.
İşime gelirse. Tabii. Hadi başlayalım. Hazır mısın Milacığım?
Evet.
Çak.
Ama üç dediğimde var.
Üç dediğinde tamam.
Evet.
Say bakalım.
Bir, iki, üç.
Hadi bakalım başlıyoruz. Gönder. Hadi bakalım. <laughs> Atla. Atla. Hoppa.
Oo.
Gönderir misin bize? <laughs> Oh. Tutun, sıkı tutun, sıkı tutun, sıkı tutun. Aa! Gol!
Yalnız bir zahmet kaleye geçin artık.
Sıra bendeymiş Mila.
Buyurun.
Geçiyorum.
Geçin.
Hayır ya, gol.
Bravo be! İşte o çak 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 çak.
Kız gücü be, kız gücü. Fakat bu ülkede adalet ve eşitlik var küçük hanım. O yüzden kaleye geçme sırası sizde. Buyurun.
Sen de. Hadi bakalım. Sen de sırtımı almamı beklemiyorsun herhalde.
Ne münasebet beyefendi. Biz başımızın çaresine bakarız.
Biz bir takımız, tamam mı? Hadi bakalım. Başlıyorum.
Futbol sert kızlar için çok iyi bir oyun olabilir. Ama narin erkekler için pek uygun değildir.
Yani seninle canımı yak diyorsun ha?
Hodri meydan.
Başlıyoruz Milacığım. İzle.
Aa, aa, yok mu bir kırmızı kartın, sarı kartın bir şey?
Sarı kart.
İşte bu be. Kaldır ver beni.
Centilmenlik kazansın. Ama öyle çamur atmak da olmaz. Mila.
Kaç kaç kaç. Yaprak yavrum.
Gel bakalım prenses. Gel, gel, gel. Hoppa.
Of, yine geldik.
Ama burası senin evin.
Evet ama sen burada oturmuyorsun.
Biz buradan kurtulmak için az uğraşmadık Mila Hanım. Şimdi sıra sizde.
Ben çocuğum da.
Ama büyüyünce
Sen beni yanına alacaksın.
seni onlara bırakmayacağım.
Söyle değil mi?
Söz. Öp bir tane. Kocaman, kocaman, kocaman. Oh be.
Arayınca gel yine.
Ne zaman gelmedim? Ha?
Gel seni de yapacağım ufaklık.
Aa.
O zaman uçuyor muyuz?
Evet.
Hoppa!
Ya sen ne kadar da abine benziyorsun böyle. Ama en azından onun kadar Nemrut değilsin.
Nemrut ne?
Nemrut ne mi? Aa. Abin işte. Söylemedi mi sana? Onun diğer adı Nemrut.
Sen onu dinleme Milacığım.
Dinlemem Nemrut.
Aferin sana. Oh. Kendine iyi bak, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz.
Hadi bakalım prenses.
Gelmem dediğin ev burası değil mi? Babanın evi.
Geliyor musun?
Geliyorum.
Önemli diyordun.
Önemli.
Konuşmak istiyordun.
İstiyorum. İki dakika sevimli oldu ya. Hemen duvarını çakacak. Hemen.
Sen ne mırıldanıyorsun?
Şarkı söylüyorum.
Öyle mi? Söylesene bana da bir tane.